Hadi bakalım. Kaybolan köpek hikayemizi izleyelim mi? Kaybolan hikayemiz. Geçen gün yeni bir akvaryum açılmış arkadaşlar. Adı da Mürekkep Akvaryumu. Evet, yanlış duymadınız. Mürekkepli akvaryum. Mürekkepli. Merhaba arkadaşlar. Bol bol gezeceğiz, güneşleneceğiz. Aa, Tumi'nin en sevdiği, biraz size Tumi'den bahsedeyim. Tumi'nin en sevdiği yemeklerden biri makarna. Ve Tumi... Üf, olmadı ya. Aa, şarkı neydi? Aa, şarkıyı unuttum. Arkadaşlar, kaybolan köpek hikayemiz de böyleydi. Arkadaşlar, kaybolan köpek hikayemiz de böyleydi. Arkadaşlar, tavşancığın hikayesi de böyleydi. Yemyeşil ağaçlar vardı, sincapları gördüm, kuş seslerini gördüm. Sonra bir gün sonra arkadaşlar, sabahtan beri kafamda bir ağrı var sanki. Yok. Merhaba arkadaşlar. Siz de evinizde, siz de evinizde. Arkadaşlar, oyuncak ayımızın hikayesi de böyleydi. Siz de evinizde kendi oyuncak tasarımın. Arkadaşlar, oyuncak ayımızın hikayesi de böyleydi. Arkadaşlar, kaplumbağacığın hikayesi de böyleydi. Gelsin bakalım uçan araba hikayesi. Gelsin bakalım uçan araba hikayesi. Uçan arabamızın hikayesi de böyleydi. Unutmayın, yüzünüzden gülümseme, kalbinizden sanat sevgisi, paletinizden boyalar eksik olmasın. Hepinizi kocaman öpüyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Yüzünüzden gülümseme, kalbinizden sanat sevgisi, paletinizden boyalar eksik olmasın. Hepinizi kocaman öpüyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.